Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yine yeni, yeni bir video ile sizlerle arkadaşlar videomu geçmesine önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Alp Navruz'dan setten görüntüler geldi ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum videomu beğendiyseniz beğenip butonuna basmayı unutmayın. 我知道了。